Merhabalar arkadaşlar.
Bu sefer ben oynamıyorum. Abim oynuyor.
Evet. Rocket League arkadaşlar. Oyunun adı.
Ve abi roket arabası verdi. Bir kere izledim. O zaman oynamadım. Yani. Tamam.
Otur. Ha buraya otur sen Eylül. Ben oraya oturacağım.
Ben buraya baktım.
Evet, başlıyoruz.
Arkadaşlar koltuğun dibinde başlıyor abi. Diyor bak. Abi bir kere atayım.
Uş. Oha, gol attılar ya.
Attılar ya.
Tekte gol attılar. Oha.
Biz de attık. Biz de attık.
Biz atmadık.
Ne?
Onlar attı.
Niye burada doğduk?
Abi benim takım arkadaşlarım akılsız bir kere.
Hayır, senin takımı.
Abi adamı görüyor musun?
Bizim takımı mı attılar? Bizim rengi mi attılar?
Evet.
Mavi renk değiliz biz abi.
Biz mavi rengiz. La yok oğlum.
Hı.
Biz turuncu rengiz.
Onlar bot boşuna attı. Onlar attı hatta kendi kaleleri.
Hop, topa çok iyi vurdum. Oha lan, yapıştırdı beni duvara.
Beni duyduklar.
Gol attık arkadaşlar.
Sen bunu indirdin.
Güzel.
Başını tek yaralarıma dokunuyor.
Tamam. Tamam. Oh.
Aa, aa, aa. Hiç topa dokunamadın abi.
Evet. Hiç topa dokunamadım.
Ben konuştuğum için abimin kafasını karıştırdım.
Arkadaşlar oyun bu arada sarmıyor.
Bilmiyorum bir şey.
Arkadaşlar önden arkadaşlarım gidecek. Abi vurma da ya.
Hayır, insanları vurdu da canın geliyor. Gol.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Öyle bir daha şarkı. Oha adam benim takım arkadaşlarım beyinsiz ama birisi de güzel.
Hayır, takım arkadaşlarım benden iyi oynuyor. Abi ben niye durdum ki orada?
Evet. <laughs> Hayır, bir tane beyinsiz bir arkadaşım var. O da bir ne?
Oo kanka.
Hocam ne? Umut mu ne?
Oo ama çarpıyorlar.
Bilmiyorum. Atların ne? O zaman zaten PlayStation var mı bilmiyorum. Bom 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 bak. Melek olarak cam.
Kanka bana vurmasın takım arkadaşlarım ya.
Oha havaya gittin abi. Arkadaşlar şu an seni itiyor. Arkadaşlar bakın. Siz de video çekiyorsanız bak. O yani mavi turuncular sizsiniz o. Sizseniz o beyinsiz misiniz yoksa? Ha?
Kime diyorsun?
O senin takım arkadaşların. Biri beyinsiz de. Böyle sana vuruyor gibi.
Abi turboya nasıl basamam orada ya?
Bu. Ya sadece niye turuncu? Ben arkadaşlar bu arada yani benim şey oldu.
Gol. Benim asist yaptım ben arkadaşlar.
Arkadaşlar abim gol attı.
Bak bak bak. Bak burada benim. Bak vuruyorum.
Arkadaşlar abim gol attığında uçuyor. <laughs> Niye bomba mı?
Evet uçuyoruz arkadaşlar. Yok.
Dong dong dong. Bak böyle yapıyor da orada dong dong tavuk tavuk. Ya şuraya geçen krizde
Abi Rocket League'de şu ekran kasma sorunu çok büyük bir sorun.
Evet.
Gol atamadılar ki onlar.
Evet. Yapamıyorlar da.
Attılar iki tane onlar.
Ama evet onlar oluyor. Ben söyleyeyim.
Abi kanka vuruyorlar.
Ama sen de kaleyi koru bak kaleyi. Sen de kaleyi koru. Nereye attılar? Gol mü attılar?
Gol attım.
Oh. Bam, bam, bam.
Girişken golcü. Arkadaşlar.
Siz bir tane mi gol attınız? Bir göstereceğim ben sana hayır. Bam, bam. Evet, goller.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz. Şaka şaka. Ben sizsiz uyuyamam. Siz de gelin. Evimiz lolo lolo. La la la. Şaka arkadaşlar, şaka.
Arkadaşlar 4-3 şu maç bir bitse var ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Gitmiyorum.
Arkadaşlar keşke
Bak şurayı takip et.
patladık.
O biz niye patladık? Canım var mı abi yani?
Ay. Of ya, topa keşke vurabilsem.
Abi vuran ki topa ya.
Az önce bir gol attım.
Evet, az önce iki tane gol attı.
Hı. Abi benim takım arkadaşım bana top bıraksa.
Takım arkadaşlar çok yapma sana. Yap hadi. O be yukarı çık hadi. Oh my. Oh.
Bakın şimdi bir taktik yapacağım.
Evin taktiklerinden gol atmaya çalışıyorum. Evet. Kendimi öldürdüğümü zannetmiyorum.
Bitti.
Kim kazandı? Abim attı.
Beraber oldu.
Oha.
Adam çok güzel gol attı ya.
Hayır abi biz attık. Biz turuncu değil.
Aa, biz turuncuyuz.
Ne? Çok pişman oldum.
Ben atmışım ya.
Ne atıyorsun?
Hadi abi hadi.
Kendi tarafımıza.
Kanka yuh ya.
Çiğ köfte ailem ben sana ayran. Ya nasıl tekrardan başlattı? Ben arkadaşlar PlayStation'dan bunu oynamak var ya. Zor.
Efsane.
Zor ama abime göre zor değil.
Girişken golcük gol attı yani ben.
Abi sana göre zor mu?
Evet.
Aa, ben göre de zor ama.
Ben attım.
Abi böyle boştu.
Biz kazandık.
Ya bu sefer beraber olamayız.
Biri de ayakta.
Takımın MIVP'si benim. Paket açtık. Bir şey vermedi.
Verdi.
Evet arkadaşlar, ana menüye gidelim. 1v1 atalım. 1v1 güzel sarıyor.
Evet, aynen yani. 1v1 çok güzel oynuyor. Ya şuraya koşamıyorum. 1v1 hangisi?
Başlıyoruz.
Bakın 1v1 neden bahsediyor?
Arkadaşlar burada 3 maç atacağız.
Bakın arkadaşlar canlandı. Oyun canlandı. Arkadaşlar ben geleceğim. Görüşürüz. Geleceğim.
Clouds oha. Sağ çok güzel arkadaşlar. Hop hop hop, koş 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 koş. Adam kaçtı. Gol bile atmadım. Adam yani girip kaçtı adam. Bir sonraki maç. Hadi bakalım. Hadi kaçma ama bundan sonra. Evet. Ay kendi kaleme. Ben atmadım bu arada golü. O attı. Yok ben onu ittim, o attı. Ben atmış olurum.
Abi ben şu an bir şey anlamadım. Ben şu an kasma sorunundan lan oğlum ya. Arkadaşlar golün güzelliğine bakar mısınız?
Oha, çok güzel oldu. Böyle güzelliği. Biz mavi rengiz ya.
Biz turuncu rengiz.
Doğru, ben de unuttum. Biliyoruz yani biz gol attık. Biz niye buralarda doğuyoruz? Böyle öyle doğsak okey hemen atabiliyoruz. Hadi. Ya topla kaçmadı bizden. Başka birileri aldı. Ya o. Arkadaşlar abim bir atıyor ama kendi başına. Dandinin dandini gülersin. Mutlu kızım.
Tamam gol attın. Tamam. Abartma. Bir gol attı sadece. Ne? Kim?
Babam dedi. Kolay yapılışları. Burası çıkar.
Adam iyi oynuyor bu arada. Adam iyi oyuncu. Zaten ben topa bir vurdum uçuyorum.
Aldık. Tamam aldım artık.
Abi top çok kötü bir top. Açıkçası bunu demek istiyorum.
Bize gelmiyor çünkü.
Yani bize gelmemesiyle alakası yok. Çok sekiyor.
Evet ben çok istemiyorum.
Abi baksana abi. Topa baksana. Topa vurma şansım yok.
Ama bazen vurabiliyorsun kazanmak.
Oha, top nerede kanka? Top kaçıyor bildiğin bizden.
Evet ya işte.
Baksana topa bak.
Çok gidip duruyor. Bunun içinde insan mı var?
Oh.
Çok insan içinde. Bunu açı
Uy.
bak. Bak ben şimdi şöyle.
Çok iyi attım. Bak orada roketi mükemmel oynadım bu arada. Değil mi Eylül? Eylül arkadaşlarla konuş.
Arkadaşlar şarkı.
Arkadaşlar ikimiz de patlayabilirdik bu arada.
Evet.
İkimizin arabası da ana. Ya abi adam mükemmel vurdu topa.
Evet ya.
Adam bak şimdi.
Mükemmel vurdu.
Çok güzel sekti.
Hatta biz mavi takımda
Biz mavi takımda değiliz.
Arkadaşlar burada ben mavi takımdayım. Düşünüyorum. Kazanacak mısın? Kazanacak.
Arkadaşlar keşke bu oyun 2 kişilik olsaydı.
Evet.
Kardeşimle oynardım. Abi adam çevirdi gerçekten.
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun?
Arkadaşlar adam 6 yaptı ya.
Abi. Her şey düşük düşük.
Hadi daha hadi ya.
Hadi ya abi hadi ya. Başlat sen. Sen mağarasın. Mağara.
Sen var ya. Gel. Sen var ya. Sen yeme. Ama sen var ya ikinci. Sen var ya sen. Öyle bir güzelsin ki. Ama sen var ya mavi takım öyle bir salaksın ki. Arkadaşlar böyle şey öğret. Bak bir de mavi ama en çok mavi düşün.
Oha kanka topa bak. Topu görüyor musun?
Bak böyle. Evet, çok sert ve vurmuyor. Şu an biz oyunun içindeyiz arkadaşlar. İçine girdik.
Topa bak abi ya.
Arkadaşlar şu an oyunun içine girdik.
Şu an topa öyle bir sinirliyim ki. Adam 7 yaptı.
Oh. Güzel. Oh. Efendim anne. Tamam anne. Arkadaşlar yemek yemeye gidiyorum.
Kendi kaleme atacağım. Evet, görüşürüz. Kanalıma like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.